Paylaş biz.
Çekeyim. Çek camiyi de çek. Ergin zam. Mazota.
Ay esnafı çekin.
Burada her pazar böyle ızgara yakılıyor mu abicim?
Sana Zübeyde. Yakarız yakarız oğlum, yakıyoruz. Her pazar yakarız.
Bey, her gün bu mahallede böyle her pazar ızgara yakılıyor mu?
Abi herkes manca yapar gibi yapar ama Anıl gibi yapamaz.
Biz fakir insanlarız. Gariban insanlarız. Fakat gönlümüz zengin. Her pazar böyle ailemizle ızgara yaparız. Sayfamızı takip edin. Aşağı yetmedi abim, kürek de.
Abi her pazar bu mahallede böyle yapılıyor mu mangal?
Allah izniyle öldürmezse bizi her pazar günü Romanların e, tavuk ve et günüdür. Romanlar böyledirler. Çalgısız yaşayamaz, işkembesiz yaşayamaz, ölürler.